Bugün ChatGPT konuşturacağız. Yazı yazabiliyorsun, yazı yazsan daha ifade.
Şeytanı sever misin?
Öyle değil lan. O ne zaman altmış altı yedi üç tane altı. Arı, a, nasıl aranır ya? Nasıl aranır?
altı yüz altmış altı ölü.
Ha nasıl aranır yaz nasıl?
Hayır ölü yazayım ya, daha korkunç olur.
Çok korkunç. Oho, oho, oho. Çok korkunç bir zeka. Altı mı yaşadım hatta? Sesli komut açmanız.
Bu yazdığın şey birazcık karanlık görünüyor.
Bu yazdığın şey biraz karanlık görünüyor. Eğer bir şey hakkında konuşmak istiyorsan buradayım.
Ben yazıyorum.
Kendini kötü hissediyorsan ya da desteğe ihtiyacın varsa yalnız olmadığını bilmeni isterim. Sana nasıl yardımcı olabilirim?
Ben korkuyorum.
Nasıl ara
Korkunç bir şey dediği anda kaçarım.
aranır?
Burada. Ne, ne diyor? Oku.
Açabiliyoruz ya.
altı yüz altmış altı genellikle şeytani veya uğursuzlukla ilişkilendirilen bir sayıdır ve birçok kültürde sembolik anlamlar taşır. Ancak neyi kastettiğini daha iyi anlayabilmem için biraz daha ayrıntı verebilir misin? Şunlardan birini mi soruyorsun? Telefonla altı yüz altmış altıyı aramak mı istiyorsun?
Ne dedi?
Numarasını verdi.
<laughs> <laughs> Denesene. Dene dene.
Ama arayamıyorum ki. WhatsApp'tan arıyorum ben maksimum.
Dene.
Tamam deniyorum şu. Halı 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 diyor.
<laughs>
Ne diyor sen şundan gel.
Deniyoruz arkadaşlar. Bir de karanlık vallahi çok korkunç. Bir anda böyle tırsıyorum.
Yok bunu vermiş.
<laughs> Emin misin? Değil bir şeyler. Yüklemen.
Annem yüklemediği için yok. Ama tam biliyorum. WhatsApp'tan arayacağım. Biliyorsun sanki. WhatsApp'tan arayacağım.
Hadi açıyorum. Ben sorry.
Size hayır, sizi Allah sizin versin. Sizi Allah kahretsin.
Abi ben oyundan çıktım.
Oyun değil ki gerizekalı, yapay zeka.
Yanlış anlıyor dediklerimi değil mi?
Altı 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 söyle. Altı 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 işte. Altı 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 arayacağım. Bu güneş parlar bazen.
Açıyor mu?
Açacak mı diyor. WhatsApp'ı yokmuş onun.
N P C mi?
WhatsApp'ı yokmuş. O ilaç.
Aa, diğerkinden de indirmek için, aramak için uygulama istiyor.
Yine de hayır, WhatsApp'ta kaydı olması gerekiyor.
Kayıtlı şu an.
Ha, o da kaydetmesi lazım bizi.
Ha.
Evet arkadaşlar, bizi kaydetmesi gerekiyormuş.
<laughs> Bir anda hayat şişir.
Bir
Aranıyor mu?